İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nda bir kadın uçağa bineceği esnada kuyruktaki boşluktan atlayarak intihar etti. İzmir'deki Adnan Menderes Havalimanı'nda uçağa binme hazırlığı yapan otuz iki yaşındaki Beyza Taşkıran, biniş köprüsünden atlayarak intihar etti.
E, merhaba. E, bu kadının e, haberini yaptık ama <laughs> çok çok tuhaf. Ben e, bu kadın bayağı gündem olmuştur diye düşünüyordum. Yani bir kadın var ve intihar etmiş ve sebebi belli değil ve benzeri. Hani bir, bayağı bir haber olmuştur diye düşünüyordum ama bu konu hakkında sadece bir tane video görebildim. Kendi haberimi paylaştıktan sonra o konu hakkında bir konuşacağım. Sadece bilgi olsun diye ve bilgiyi çoğaltmak için ben bilerek intihar etmiş olduğunu düşündüm. Hatta kim, kim bilir dedim, arkasında ne var bunun, hani sevgilisinden mi ayrıldı, İzmir'de mi yaşıyor yoksa İzmir'e yani geldi gidiyor muydu ve benzeri. Niyeyse İzmir'de yaşadığını düşünmüştüm ama cehalet işte yani. <laughs> Bilgiyi öğrenince geçiyor. Ee, bazı insanlar şey demiş, e, daha doğrusu şöyle bir haber yapılmaya çalışılıyor. Ee, kızın sıkıntıları varmış, yok sorunları varmış ve benzeri. Hatta uçağa binmeden önce arkadaşlarına siz gidin ben geleceğim deyip telefona konuşma durumu olmuş sözde ve dert anlatıyormuş. Hani kim ne gördü bilmiyorum, bunlar söylenmiyor. Ama onu tanıyan insanların yorumlarını gördüm ve şunu söylüyorlar. Çok azimliydi, çok e, hayat doluydu ve asla bunu yapacak bir insan değildi ve şu konuşuluyor. Tanın, tanınsın tanınmasın. Kesinlikle diyorlar bir uçak, e, uçakla alakalı işte neyse artık o bir ihmal oldu. Yani kendini atmadı da ya da ya dalgındı, atıyorum o sorunlardan ötürü e, kafası dalgındı, bir an boşluğuna geldi. Yine de ya da böyle bir şey olsa da olmasa da ihmalkarlık konuşuluyor ve deniyor ki uçak şirketi artık her neyse kimse e, ihale baştan açık kalmasın diye e, intihar etti diyorlar. Hani o kuyrukta olan hiç kimse görmedi mi detaylı, onu da çok bilemiyorum. Böyle bir şey konuşulmuyor henüz. Ama bunu söylemek istedim. Yani ben de intihar olduğuna emindim. Çünkü yaşadığımız Türkiye belli, yeni Türkiye belli, ekonomik sıkıntılar belli. <clears throat> Bir ilişki durumu varsa ailevi ya da erkek arkadaş durumu, insanların tavır ve davranışları belli. Yani sağlıklı olmadığı bariz. O yüzden e, yani Türkiye'de olup da bir sorununuz yoksa çok şanslı bir azınlıktasınız demektir. Yani o yüzden haline şaşırmadım intihar bile edecek olsa. Enteresan. E, kendisi iki tane otelin pazarlama departmanında satış müdürü bu arada, yani sonuçta genç yaşta bir kariyer yapmış kendine. E, bunu herkes de böyle güzel bir maaş da vardır doğal olarak ve herkes bunu bir intiharla, kimdir kafa dersiniz bir dertle hayatını sonlandırmak isteyeceğini düşünmüyorum pek.
Yani bir iki yorum gördüm, onları söylemek istedim. Yani onu tanıyan insanlar asla yapmazdı diyorlar ve tabii ki beklenmedik şeyler olabiliyor ama diyorlar ki kesinlikle bir ihmal var. Yani uçağın bir ihmali var. Ee, ama dalgınlıktan, ama dalgın olsa da olmasa da fark etmez. Uçakla alakalı bir ihmalkarlıktan dolayı yanlışlıkla düştü deniyor. Zaten metre on dört metre, yani on dört metreden ölebileceğinizi nereden bilebilirsiniz? Öyle tuhaf tuhaf şeyler var.